Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yusuf Vurar. Bugün sizlere yeni aldığım canavarı tanıtacağım. Monster'ın, şöyle göstereyim. Monster'ın Tulpar T7 V22.2 en güncellenmiş haliyle sizlere tanıtım yapacağım
Allah Allah Allah.
arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Genellikle iyi ürünler dediğim Apple, MSI ve de Excalibur'un ürünleri genellikle kutu içinde kutulanmış oluyor. Bunlar da kargoda zarar görmesin diye şöyle göstereyim. Şöyle isterseniz şöyle direkt göstereyim. Bakın şurada iki tane süngeri var. Sallanmasın, bir zarar gelmesin diye. Ve şimdi kutu açılımına geçiyorum. Kutu açılımına geçmeden önce ben kutuyu önceden açmıştım. Ürünü aldıktan sonra bir sıkıntı var mı diye kurulumunu da yaptım. Hiçbir sıkıntı yok. Sadece tekrar kutuladım, koydum. Mecbur o karşı taraf aradı bizi. Monster'dan aradılar bizi, üründe bir sıkıntı var mı diye. Onun için, yoksa kutuyu açmayacaktım ben. Videoda beraber açacaktık. Ama maalesef böyle olsun. Bir dahakine yeni aldığım üründe direkt birlikte kutu açılımı yaparız arkadaşlar.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Dediğim gibi şöyle bir kutudan çıkartayım. Bismillah. Şöyle şunu kenara alalım. Şöyle arkadaşlar zaten Monster'ın şeyi, amblemi. Şu süngerleri de çıkartalım. Şöyle bu kutu yanımızda dursun. Şöyle arkadaşlar. Şunu da şöyle koyduk. Dediğim gibi Monster'ın en son güncellenmiş hali ürettiği Tulpar T7 modeli karşınızda arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Ürün bu şekilde jelatinli hali, iki türlü jelatin var. İçinde de Monster'ın gönderdiği bezi var arkadaşlar.
Al kırdım kırdım. Al.
Şöyle klavyeye zarar gelmesin diye. Birlikte şimdi jelatinlerini açacağız. Şöyle göstereyim şöyle. Şöyle arkada da göstereyim. Arkada da bir jelatin var. Tabii ben bunları açmayacağım çünkü bilgisayarın sahibi bana sadece video çekmeme izin verdi. Dediğim gibi biz jelatinlerini açmayacağız. Sahibi açsın. Biz sadece incelemeye geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi ekranımızı açalım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Monster'ın direkt amblemi çıkıyor zaten. Şöyle bir de kutunun içinde neler var? Monster'ın kendi gönderdikleri var. Şöyle kullanım kılavuzu var arkadaşlar. Zaten okumayacağımız için hiç bakmayacağız ama yanında bir de termal macun Monster'ın kendisine ait şeyi var arkadaşlar.
Ücretsiz bakımı var arkadaşlar. Biz bunu kendimiz servise götürdüğümüzde, Monster'a götürdüğümüzde kendisi termal macununu, fan temizliğini falan hepsi kendisi karşılıyor ücretsiz olarak. Bu kart ona aittir. Şöyle göstereyim zaten. Sıvı metal termal macun hakkında bilgilendirme. Bilgisayarın özelliklerine geçmeden önce Monster'ın şu detayı çok hoşuma gitti. Yani dediğim gibi 30-40 liralık ama Monster böyle yapmış, güzel göndermiş arkadaşlar. Şöyle 16 bakayım bir saniye. 16 GB'lık ama olsun, güzel düşünülmüş bence, ince bir detay. Onun ardından adaptörlerimiz mevcut. Şöyle kutumuzdan çıkartalım. Şöyle adaptörlerimiz var. Dediğim gibi ben açtım, incelemek zorunda kaldım. Şöyle adaptörü geliyor. Adaptörlerini şöyle gösterelim. Adaptörü yaklaşık bir kiloya yakın herhalde ağırlık olarak söyleyeyim. Onu da göstermiş olalım. Şöyle onu da kenara alayım. Şunları da böyle kenara almış olalım. Şimdi arkadaşlar teknik özelliklerine geçmeden önce Monster, ben Monster'a telefon açtığımda dedim ki havalandırması yeterli olur mu? Yani sıvı soğutması, fan yeterli olur mu yoksa ekstra altı için alayım mı? Bana dedikleri 9 dereceye kadar kendi soğutması var. Eğer siz sürekli 7/24 yani pil ömrü yetinceye kadar oynayacaksanız veyahut da işinizi yapacaksanız alın. Ama ben gerek duymuyorum dedi. Monster bu güvenceyi de verdi bana arkadaşlar. Şimdi teknik özelliklerine arkadaşlar, şimdi bilgisayarın sahibi bilgisayar alırken bana danıştığında kendisi Asus alacaktı. Ben ona kendisi işle uğraştığı için online görüşmeleri oluyor. Tabii pandemiyle birlikte online toplantılar olduğundan dolayı ben ona kendisine dedim ki Asus'ta kamera yok. Alacağı Asus'un TUF modeliydi. Birebir aynı özellikleri de. Ben dedim ki ona arada büyük bir meblağ oynamadığından dolayı kameralı olsun, senin işini daha rahat görür. Toplantılara giriyorsun dedim online. O yüzden Monster'ın TV Tabler T7 modelini önerdim kendisine. Şurada gördüğünüz gibi kamerası var. Burada ses kaydedicisi var arkadaşlar. Bir de Monster'da şöyle bir özellik var arkadaşlar. Kendisi uygulanmasız ekran kaydı alabiliyor. Şimdi teknik özelliklerine geçelim arkadaşlar. Bu da bir küçük bir bilgi olsun size. Şimdi teknik özelliklerine geçelim arkadaşlar. Teknik özelliklerine geçmeden önce ürünün yanına gelen mousepad'imizde mouse'umuz var arkadaşlar. Şimdi moderatörümüzden isteyeceğiz. Moderatör, Onlar da ürünün yanına gelen ücretsiz ürünler oldu arkadaşlar. Yani büyük bir meblağın yanında bunların gelmesi zaten normal bir şeydi. Ucuz bir şey ama yine de güzel bir jest oldu onlar için de. Pireon'un My Gaming mousepad'i arkadaşlar. Şöyle onu da göstereyim. Bunun kutu açılışına falan gerek yok. Şöyle direkt açayım. Açamadı diye oraya montaj atarım.
Tabii efendim.
<laughs> Arkadaşlar şöyle göstereyim. Şöyle kutuyu atayım oraya. Şöyle bir uzunluğu var. Bence gayet yeterli. Ve altı kaymaz. Şöyle göstereyim. Gayet şık ve güzel. Onun ardından şöyle şunu alalım. Şuraya. Yine aynı markanın My Gaming mouse'u var arkadaşlar. Onu da açalım. Şöyle. Şöyle <laughs> elimden düşüyordu ama olsun. Şöyle ben bir bu mouse'un markayı ilk defa gördüm arkadaşlar. Sadece kutusunu çok beğendim. Şöyle çıt çıt olması, yani önceden görmek isteyenler için çok güzel olmuş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle çıt çıtı var. Şöyle. Çok güzel bir detay olmuş. Şimdi bunu da açtıktan sonra bilgisayarın teknik özelliklerine geçebiliriz arkadaşlar. Şöyle şunu da açayım hemen buradan. Tabii kablolu aldım, verdiler. Kablosuzlar tuzlu olduğu için kablosuz vermediler. Kablolu verdiler. Şunları da şuraya attık mı? Şöyle göstereyim. Ağırlığı gayet yerine. Tabii şurada Type-C giriş yeri de, USB girişi de aynı şekilde biraz kalın ve sert. Bence sağlam bir ürüne benziyor. Şöyle bir deneyelim. Gördüğünüz gibi bayağı sağlam. Şimdi moderatör arkada gülüyor, sahibi yani zarar veriyoruz diye, ama olsun. Şimdi bunu da takalım ve sonra teknik özelliklerine geçelim arkadaşlar. Şimdi teknik özelliklerine geçelim arkadaşlar. Mouse'u da taktık, çok güzel çalışıyor. O da RGB'liymiş. Üstünde yazmıyordu, görmedim ben çünkü. Şimdi telefondan niye ekran çekiyorum diye soracak olursanız bilgisayarın sahibi ekran kaydı için izin vermedi. O da haklı. Diyecek bir şey yok. Şimdi böyle olsun. Diğer bir ürün tanıtımında daha kaliteli bir içerik olur arkadaşlar. Şimdi teknik özelliklerini geçerken Monster'ın kontrol merkezinden zaten performans cihaz bilgilerinden direkt Bakabiliriz arkadaşlar. Geldi işte arkadaşlar. İşlemci olarak i7'nin 11800 olanı var. 2.30 GHz'i var. 2304 MHz'i var arkadaşlar. Ekran kartı bilgileri de şöyle göstereyim. Intel'in arkadaşlar Nvidia GeForce 3060 GPU'ya sahip arkadaşlar. Kendisi 6 GB'tır. Bellek bilgileri de 16 GB RAM'i vardır arkadaşlar. 2x8 olarak depolama ayrıtı bilgileri SSD var arkadaşlar. 1 TB SSD var. Şöyle ana sayfamıza geri döndüğümüz zaman burada genel ayarlar var. Kolay ayar dedikleri. Buradan direkt ayarlarını yapabiliyorsun. USB akıllı şarjı var. Touchpad kilitleme var. Fan tuşu kilidi var. Yani genellikle Monster kendi güvenliğini almış arkadaşlar. Dediğim gibi şöyle ana sayfaya geri döndüğümüz zaman görüntü ayarlarına geldiğimiz zaman şuradan renk değiştirme var. Parlaklık, renk sıcaklığı hepsini ayarlayabiliyorsun. Bu bence güzel olmuş. Yani Monster'ı ben şu anda ilk defa inceliyorum dediğim gibi. Aydınlatma ayarlarında klavye, şerit aydınlatması hepsi var. Şöyle göstereyim. Şurada otomatik renk değiştirmeye aldık. Renkli olduğu için kendisi otomatikman değişiyor. Buradan da kendisini bizzat dediğim gibi isterseniz kırmızı, isterseniz sarı veyahut da mavi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Direkt değişiyor. Şu anda ben renkliyi alayım arkadaşlar. Çünkü öyleydi. Buradan ışık şeridi dediğimiz şu iki tarafı, yani Tulpar T 22.2'nin yeni versiyonu olduğu için diğer kasalarda şu detay yok arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Buradan şerit ışıkları var. Burada sürekli renk değiştiriyor. Onu da buradan ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ana sayfamıza döndüğümüz zaman arkadaşlar pil ömrü burada yazıyor zaten. %63 şarjı var. Zaten kalan pil süresini tahmini gösteriyor. Bunlar dediğim gibi normal basit şeylerdir ama göstereyim. Şöyle bir şey var. Monster kullananlar genellikle turbo modunun olduğunu bilmiyorlar. O yüzden çok ses çıkardığını söylüyorlar. Genellikle bu yorumu yapıyorlar Monster üzerinden. Bu da bir yanlıştır. Şurada göstereceğim turbo modunda turboyu alıp zaten şurada görüyorsunuz turbo modu etkinleşti. Ofis modu oldu. Ofis modunda genellikle zaten dediğim gibi ürünün sahibi iş için aldığı için ofis modunda genellikle çalıştırır. Turbo modunu aldığımız zaman kendisini oyun moduna hazırlıyor arkadaşlar. Daha çok ses çıkarması normaldir. Şöyle bir şey daha var arkadaşlar. Cihaz bilgilerini hani dediğim gibi işlemci bilgileri böyle. Ekran kartı şu anda 3090 zaten piyasada kalmadığı şeyden dolayı Kripto para madenciliğinden dolayı piyasada kalmadı. 3060 bence bir laptop için çok uygundur ve çok, hatta fazla bile, yani uygun demeyi bırakın fazla bile yani 3060 6 GB dediğim gibi bellek 2x8, ben 1x16 olmasını daha iyi bulurdum. Hani sonradan Monster'dan ekletebilirdik 1x16 daha ve 32'ye yükseltebilirdik. Ama 2x8 gene zaten dediğim gibi oyun oynamayacağı için, iş olacağı için bu arkadaşlar iş için alındığı için bence gayet normal bir şey arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar şimdi burada performans modu var. Şurada hani dediğim gibi turbo modu, ofis modu ve oyun modu vardı. Şuradan mod seçimi dediğin zaman gördüğünüz gibi burada tanıtımını yapıyorsun. Kendine tanıtıyorsun. İşte buraya, işte ben şu anda yazmıyorum. Buraya işte arkadaşın ismini falan kendisi belirleyecek. Oyun moduna başka buna tıkladığı zaman burada da kendisine bir atama sağlayacak. Bu turbo modunda da kendine bir atama sağlayacak. Şurada fan ayarları var arkadaşlar. CPU zaten işletim fanı, GPU ekran kartı fanı, buradan onları da ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle grafiği göstereyim. Şu anda %80'de çalışıyor arkadaşlar. İkisi de aynı derecede çalışıyor. Aynı kapasitede çalışıyor. Güzel. Şuradan akıllı güç kontrolü dediğin zaman şu anda hani ben size tanıtmak için sürekli bastığımdan uyarı geldi. Şöyle de göstereyim. Kendi kendine güvenliğini sağlayan bir bilgisayar. Şunu çıkış yapayım arkadaşlar. Buradan arkadaşlar voltajını düşürüp yükseltebiliyorsunuz. Panel 1'in, panel 2'nin. Burada panel 4 de yazıyor. Panel 4 200 Watt'ta. Şu anda turbo mod profilinde. Ondan sonra ofis moduna geçtiğimiz zaman işte buradan geçtikten sonra buradaki şeylerini de ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Ekran kartının çekirdek saat megahertzini ayarlıyorsun. Belleğin megahertzini ayarlıyorsun. Hedef sıcaklığını ayarlıyorsun. Ona göre zaten fanlarını kendisi çalıştırıyor dediğim gibi. Burada da yapılan güç ekran kartı güç ayarı var. Burada genellikle çoğu ayarı kendiniz yapıyorsunuz. Oyun moduysa oyun moduna göre burada ayarlamalarını yapıyorsunuz. Daha iyi oynuyorsunuz. Çünkü oyun modda şu anda deneyemiyorum ama dediğim gibi oyun modda da kendisi FPS olarak çok iyi ve kalitede. Yenilenme hızı mükemmel bir şekilde. Yani zaten Monster'ın şöyle bir sözü var. Hani ölü piksel olduğu zaman getirin, paranız iade dedi. Buradan dediğim gibi diğer ayarlarını da yapıyorsunuz ve oynamaya hazır bir hale getirebiliyorsunuz buradan da. Ve Bu kadar arkadaşlar. Teknik özellikleri bu kadardı. Arkadaşlar teknik özellikleri bitti. Ekstra iki bir şey eklemek istedim. Şimdi Monster'ın yaptığı touchpad diğer touchpad'lere göre büyük. İki taraflı kullanım özelliği getirmiş Monster. Şimdi buradan bunu iki defa dokunduğumuz zaman burayı aktif hale getiriyor. İki defa bastığımız zaman burayı iptal ediyor. Yani yarı yarıya düşürüyor. Sol tarafı aktif hale getirmiş oluyoruz. Buradan da kapattığımız zaman zaten touchpad'imiz kapalıdır yazısı geliyor. Burada da touchpad'imiz iki taraflı da kapalıdır. Direkt sadece mouse'dan işlem görebilirsiniz. Genellikle bilgisayarda yazı yazarken laptoplarda touchpad'e elimiz, kolumuz çarptığı için istemediğimiz şeyler oluyor. Bu yüzden de Monster bunu eklemiş. Touchpad'imiz böyleydi arkadaşlar. Yine kamerasına değineceğim. Şimdi kamerayı niye bu kadar övüyorsun? Kamerada yüz tanıma kızılötesi var. Birebir o direkt çalışıyor, hiç bekletmiyor veyahut da yalandan şey yapmıyor. Şu anda yine dediğim gibi bilgisayarın sahibi ben olmadığım için yüz tanıma ona ait. O yüzden kapatıp bir denemek istemiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar kamerasında kızılötesi yüz tanıma var. Touchpad'i de böyle ikiye bölmüşler. Bence çok güzel olmuş. Bu da bir ince detay arkadaşlar. Çekimine geçelim arkadaşlar. Dış çekiminde kendisi RGB'lidir klavyesi. Her tuşuna kendi renk atamasını yapabilirsiniz. İki tane sağ tarafta USB girişi bulunmaktadır. Kart okuyucusu yine aynı şekilde aynı yerdedir. 3 tane havalandırma kanalı vardır. Biri sağda, biri solda, biri de klavyenin hemen altındadır. Type-C girişi bulunmaktadır. Kilitlenme yuvası mevcuttur arkadaşlar. Ses çıkışı, mikrofon, jack'ı hepsi mevcuttur. Kamera durum ledi yine var. Mikrofonumuzu dediğim gibi bahsetmiştim. Onu da bahsedeyim. Mikrofonumuz hemen üst taraftadır. Sesimizi kaydediyor. Monster'ın bir tane başka bir özelliğini söyleyeyim. Hep iyi tarafını söyledik. Bu sefer kötü tarafı, Monster'ın kendi amblemisinin arkasında ışık vardı. RGB'si vardı. Buna koymamışlar arkadaşlar. Bu kötü olmuş bence. Onu da eklemek istedim. Adaptör girişi arka taraftadır arkadaşlar. Bu kadar. Sizi dış çekimle baş başa bırakabilirim.
Artlist.io. Music licensing reimagined.
Arkadaşlar videoyu çekerken cihazın şarjı bitti. O yüzden kapanış kısmını ertesi güne kaldı. Zaten tişörtten de anlayabilirsiniz. Dediğim gibi cihazın tüm özellikleri böyle. Yani bu fiyata alınır mı? Zaten fiyatı başlıktan görüp gidersiniz. Alınır mı yorumlara yazarsınız. Kanala abone olmayı da unutmayın. Ağlamıyorum, hani bir laf vardır, ağlamıyorum gözüme <laughs> Monster kaçtı. İnşallah sizin de olur arkadaşlar. Dediğim gibi iyi günler, hoş kalın, hoşça kalın.